15. yüzyıl Avrupası. Savaşların, salgınların, dini çatışmaların, açlığın ve feodal zulmün arasında ezilen bir halk. Eflak ve Boğdan bölgeleri ise Osmanlı İmparatorluğu ile Macar Krallığı arasında sıkışmış bir tampon bölge. Kazıklı Voyvoda'nın doğduğu coğrafya, yalnızca bir ülke değildi. Burası iki imparatorluğun, iki medeniyetin, iki dinin sürekli çekiştiği bir savaş alanıydı. Vlad'ın babası II. Vlad Dracul, Ejderha Tarikatı üyesiydi. Bu tarikat, Hristiyanlığı korumak amacıyla kurulmuş bir şövalyelik örgütüydü. Bu dönemde Eflak, bir yandan Osmanlı'ya vergi ödeyen, diğer yandan Macaristan'a bağlılığını göstermek zorunda kalan çifte baskı altında bir voyvodalıktı. Vlad'ın çocukluğu bu siyasi gerilimlerin gölgesinde başladı. Vlad için kader çizgisi erken yaşta değişti. Babasının Osmanlı'ya bağlılık yemini karşılığında Vlad ve kardeşi Radu, Edirne'ye rehine olarak gönderildi. Ancak bu rehinlik bir esaret değil, aynı zamanda üst düzey bir askeri ve siyasi eğitim dönemiydi. Osmanlı Sarayı'nda Vlad, savaş taktikleri, devlet yönetimi, diplomasi, dil eğitimi gibi konularda yetiştirildi. Fakat Vlad'ın iç dünyasında bir şey şekilleniyordu, güvene değil, korkuya inanan bir yönetici profili. Osmanlı Sarayı'nda kaldığı yıllar boyunca Vlad, gücün nasıl korunacağını gözlemledi, kararlılık, disiplin ve gerektiğinde acımasızlık. Bu gözlemler, onun ileride neden Kazıklı Voyvoda olarak anılacağını anlamamızı sağlar. 1448. Osmanlı desteğiyle Vlad, ilk kez Eflak tahtına oturur. Bu dönem kısa sürdü. Ancak Vlad'ın tahta çıkışı Eflak halkı için farklı bir dönemin başlangıcıydı. Vlad, iktidarın güçlü ellerde olması gerektiğine inanıyordu. Feodal derebeyleri, boyarlar ve ihanetle dolu soylu aileler ona göre birer engeldi. Vlad ilk icraatlarından birinde yüzlerce boyarı idam ettirdi. Onları kazıklara oturttuğu rivayet edilir. Bu vahşet yalnızca bir işkence yöntemi değildi. Vlad'ın zihninde bu siyasi bir mesajdı, ihanet edenin sonu budur. Bu yöntem kısa sürede tüm Avrupa'da duyuldu. Ve Vlad artık Kazıklı Voyvoda olarak anılmaya başlandı. Vlad, Eflak'ı bağımsız bir devlet olarak görmek istiyordu. Osmanlı'ya vergi vermek istemiyor, Macaristan'ın baskısını da reddediyordu. Sınır hattında gerilim tırmandı. Vlad'ın Osmanlı elçilerini kazığa oturtması, ilişkileri tamamen koparan olay oldu. Bu siyasi hamle Osmanlı'da büyük öfke yarattı. İkinci Mehmet, Vlad'ın davranışını hem diplomatik hem de askeri bir hakaret olarak gördü.
Vlad ise bir asker olarak kendini gerilla savaşının ustası ilan etti. Ormanlarda kurduğu tuzaklar, gece baskınları ve korku stratejileriyle Osmanlı birliklerine kayıplar verdirdi. Osmanlı ordusu Eflak'a doğru yürüyordu. Fakat Vlad onları bekliyordu. Kazıklı Voyvoda'nın en ünlü askeri harekatı, gece baskınıdır. Vlad, Osmanlı ordusuna gece yarısı saldırmış, orman içi geçitlerde ateşler yakarak kaos yaratmış, Osmanlı kampını birbirine düşürmüştü. Bu baskın tarihte psikolojik savaş örneği olarak geçer. Vlad'ın amacı orduyu yok etmek değil, korku salmaktı. Korku Vlad'ın en büyük silahıydı. Ve tarih sahnesine adını kazıyan o sahne. Osmanlı ordusu Targovişte yakınlarına ulaştığında karşılarına çıkan manzara inanılmazdı. Binlerce kazığa oturtulmuş insan. Orman boyunca devam eden bir ölüm koridoru. Bu görüntü 2. Mehmet'i bile bir süre duraksatmıştır. Bu olay Vlad'ın, Drakula efsanesinin temel kaynağıdır. Onun işkenceyi bir sanat gibi işlediğini söyleyen birçok tarihçi vardır. Kazıklı Voyvoda için korku bir silahtı. Ve bu silahın etkisi yüzyıllar boyunca sürecekti. Hiçbir güç sonsuz değildir. Kazıklı Voyvoda'nın zulmü, sadece düşmanlarını değil, kendi halkını da yormuştu. Boyarlar onun yönetiminden nefret ediyordu. Vlad bir süre sonra Macar kralı tarafından tutuklandı. Bu tutukluluk yılları, onun Avrupa efsanesine dönüşmesini hızlandırdı. Avrupa'nın karanlık hikayeleri arasında Vlad, şiddetiyle ünlenen bir figür haline gelmişti. Vlad, özgürlüğüne kavuştuğunda yeniden tahtını almak istedi. Fakat artık eski gücünde değildi. Eflak tahtı sürekli el değiştiriyordu. Vlad da son bir mücadele için ordusunu topladı. Ancak bu kez karşısında hem iç hem dış düşmanlar vardı. Bir savaş sırasında Vlad öldürüldü. Kafası kesilerek Osmanlı'ya gönderildiği rivayet edilir. Bedenine ne olduğu hala tartışmalıdır. Vlad ölse bile hikayesi bitmedi. Efsanesi her nesilde yeniden anlatıldı. Kazıklı Voyvoda'nın ölümünden yüzyıllar sonra bir yazar, Bram Stoker. Stoker, Vlad'ın acımasızlığına dair hikayeleri derleyip yorumlayarak dünya edebiyatına Drakula karakterini kazandırdı. Vlad'ın tarihsel kişiliği ile vampir efsanesi arasındaki çizgi tamamen bulanıktır. Ama şurası kesindir. Vlad Dracula'ya, tarihin en karanlık hükümdarlarından biri olarak hafızalarda kalacaktır. Ve böylece Vlad Dracula'nın hikayesi sona eriyor. Kimi tarihçiler için bir kahraman, kimileri için bir tiran, kimileri içinse yalnızca karanlık çağların acı bir yansıması. Ama tek gerçek şu ki, Kazıklı Voyvoda, korkunun bir hükümdara nasıl güç verdiğini ve nasıl yok ettiğini gösteren en çarpıcı örneklerden biridir. Yüzyıllar geçse de onun adı, tarihin karanlık koridorlarında fısıltı gibi dolaşmaya devam edecektir.